Bu sizi çok şaşırtacak. Topkapı Sarayı, bir imparatorluğu tanımlayan mücevherlere ve emanetlere ev sahipliği yapıyor. Sırlarını sadece altmış saniyede açığa çıkaralım. İmparatorluk hazinesine adım attığınızda, gizemli bir geçmişe sahip, bir zamanlar sultanları büyüleyen ve ziyaretçileri hayrete düşüren seksen altı karatlık kaşıkçı elmasını bulacaksınız. Sonra zümrütlerle süslü Topkapı hançeri var. Osmanlı işçiliğinin bir başyapıtı, kraliyet gücünü ve entrikayı simgeliyor. Kutsal Emanetler Odası, peygamberler tarafından tutulan hediyeleri koruyor. Bu da Topkapı'yı sadece bir saray değil, imparatorluğun ruhani kalbi yapıyor. Buradaki her hazine bir süslemeden daha fazlasıydı. Otoritenin, zenginliğin ve sultanların küresel erişiminin bir sembolüydü. Savaşlar, ittifaklar ve yüzyıllarca süren değişim boyunca bu emanetler tarihin en büyük imparatorluklarından birinin yükselişine ve düşüşüne tanıklık etti. Bugün parıldayan hikaye anlatıcıları olarak duruyorlar ve bizi Osmanlı dünyasını eskisi gibi hayal etmeye davet ediyorlar. Yani bir dahaki sefere imparatorlukları hayal ettiğinizde unutmayın, bazen tarihin en zengin hikayeleri saray kasalarında saklıdır.